Y kapa kapa y y kapa kapa.
Dünyanın en iyi şarkısı P P'dir. Nokta.
Selamlar.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz bir koruma paktı kurdunuz. Biz de tabii dostumuz olduğunuz için kabul ettik.
Evet, hoş geldiniz Sayın Andino.
Hoş bulduk.
Evet, bize neler demek için buradasınız? Yani Kolombiya toprakları şu anda tamamen Brezilya'ya ait olsa daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Ya, yardım edeceğiz biz sadece. Herhangi bir.
Tabii yardımlarınız bizi memnun eder. Evet.
On bit.
Şöyle bize ayarladın mı? Ayarladın mı? Ayarlamamışsın.
Dur dur ay ayarlayayım ben. Ben ayarlayacağım.
Tamam, ben ayarlıyorum. Dur.
Bu ne ne?
Dursana be çocuk. Army Experience'ı boşuna harcama, dur. Ayarlıyorum ben.
Dişimiz
Şimdi bunları da Kıvancın taktiğiyle şöyle yapıyoruz.
tank aynen. Yok Blitzkrieg, Blitzkrieg. Böyle heh.
Ya Blitzkrieg mi? Tamam.
Ha.
<laughs> Evet, şöyle atlılar basıyoruz çünkü normal division'larımızın speed'i zaten kötü. Şöyle dört kilometre ve çok yavaş ilerliyor. O yüzden atlılarla alacağız diyebiliriz. Ki A I'lar da zaten o kadar güçlü değil buranın A I'ları. Şurada yine e, endüstri bonuslarını alıyoruz. Puppetmonlar. Evet, bizim şu anda puppetlarımız var. Şu başkente gireyim, göstereceğim. Şurada bir puppet'ımız var. Şu. French Guiana ya da direkt şöyle göstereyim. French Guiana'mız var. Şurada Dominik Adalar herhalde bunların ismi. Orada bir puppet'ımız var. Fas'ta bir puppet'ımız var. Satın aldık bunları tabii. French Indochine ve Kamboçya topraklarında puppet'ımız var. Bir de şurada küçük bir adacıkta bir puppet'ımız var yine. Gördüğünüz gibi altı dockyard ve bir sivil basmış. Şu küçücük bir adaya altı dockyard basmış. Biz bunu ileride annexlersek çok güzel şeyler çıkacak ortaya. Şöyle paslarsak. Take all state yapılmıyor, garip. Elimizle alalım. Oyunda bazen böyle take all state alamıyorsunuz. Pasladığınızda falan. Elinizle teker teker almayı tercih ederseniz daha iyi olur. Bay var gol atalım hemen. otuz günde Justify atıyoruz. Ve Güney Amerika'yı otuz günde Justify ata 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 topluyoruz. Evet, Sovyet oyuncusunun yanına gidelim. Moskova'ya.
Evet, merhabalar Sayın Stalin.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizlere birkaç teklifim olacaktı.
Tabii ki.
E, gördüğünüz üzere İspanya'da güzel bir başarı sağladık. Belki görmüşsünüzdür.
Evet, komünist rejim kazanmış.
Evet, e, birazcık bizim için kolay bir savaştı açıkçası. Şimdi sizden bir isteğim olacak.
Evet.
E, aramızda sizleri görmek istiyoruz.
Hı.
E, Avrupa'da veyahut da Afrika'da genişlemek eğer ki istiyor iseniz her türlü yardım yapmaya açığız.
Yani açıkçası Sovyetler Birliği'nin şu anda bize Fas topraklarını vermesi bizim için uygundur diye düşünüyoruz. Şu anlık da olsa.
Efendim şu anlık toprak verilmeyecek. Ama dediğim gibi bizimle katılmak isterseniz çok büyük bir e, dostlarımız var. Sizleri de görmek isteriz aramızda.
Yani şu anda Sovyetler Birliği'yle tabii ki dost olmak isteriz ancak sizin de birkaç yardımlar yapmanız gerekiyor. Önemli olan burada asıl topraklar değil zaten. Fas topraklarında da pek bir verimlilik yok. Ve bunlar da sizi etkilemiyor.
Evet evet.
Afrika'nın bir kısmında etkinlik sağlamak istiyoruz ve bu, bu Fas topraklarını bize bağlarsanız sizinle yerde müttefik açı ilişkilerimiz de artabilir.
E, görüşülür, tartışılır. Şu anlık dediğim gibi maalesef ama e, ileriki zamanlarda bu tabii ki de görüşümüz altında olacaktır.
Yani buralar için size bir sivil de verebiliriz aslında. Puppet'ınız zaten bu topraklardan verim alamıyor efendim.
Ya, sivile ihtiyacımız yok. E, sivile pek ihtiyacımız yok açıkçası. Zaten yüz sivile vurduk. E,
Yani dosta ihtiyacınız var gibi gözüküyor ve bu dostu da biz karşılayabiliriz.
evet, dosta ihtiyacımız var. Tam olarak öyle. Şöyle bir yıl sonunda e, o topraklar hakkında sizlerle bir münakaşa yapabiliriz.
Yani her şey için geç olmasın dileyelim.
Tekrardan bizimle dost olmak istiyorsun.
Yani dost olmak istiyoruz tabii ki.
Ee, geç
Bizim herhangi bir ülkeye kinimiz yok.
Hı hı. Yani geç olmasını istemiyor iseniz e, yapılabilir, daha erkene çekilebilir. Ama e, bunun dışında herhangi bir toprak talebiniz olursa Afrika'da bütün taleplerinizi yanıtlayacağız.
Yani şu anda Afrika'dan toprak istiyoruz.
Ha, şu anda değil ama işte dediğim gibi.
Başka bir şey yok. Tabii. O zaman iyi günler dilerim Sayın Stalin ve Leon.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere. Şöyle komutan kasalım. Bakın bu Leader Experience Gain'i var. Eksi yüzde on. O yüzden bunu tercih etmeyeceğiz. Çünkü komutan kasarken yavaş kasılacak. Bu da en sinir bozucu şeylerden biridir. Mesela Old Guard var. Old Guard olan bir komutanı kasmanızı tavsiye etmem. Özellikle İtalya'da video çekerken bunu size anlatacağım. Agora kanalında İtalya rehberinde bunu görebilirsiniz. Şu komutanı tercih etmek daha mantıklı olur bizim açımızdan. Veya en kötü bu tercih edilebilir. Şu dört saldırısı olduğu için bunu tercih edelim.
Eksi onda o kadar kötü bir buff değil, debuff değil aslında. Hmm. Şöyle gördüğünüz gibi askeri yetmiyor Şili'nin kendi topraklarına. Tabii biz de bunu kullanarak faydalanıyoruz yani Şili'nin bu yaptığından dolayı. Elimizde de biraz yöneterek tabii. Burada sürekli line hata vermeyin. Komutanınız bazen boş olan toprağa bile gitmeyebiliyor. Tank değil bunlar ya. <laughs> Atlı bunlar. Kıvanç'ın özel division'ları. Evet, şunları integrate puppet yapalım. Kastığı fabrikalar gelsin bize. Evet, Şili'yi kapitüle ettik hızlı bir şekilde. Şöyle alalım. Ardından neye girelim? Neye girelim? Paraguay'a girelim ya. Kolay zaten. Paraguay'dan sonra neye girelim? Ekvador'un division'ı var mı? Evet, Ekvador'a gireriz bundan sonra da. Kaç günde Justify? altmış gün falan satacaktım da yüz altmış beş gün çok. Bakın bu şu anda Polonya'sı. Şunu hemen göstereyim şunun üzerinde. altmış iki fabrikayız. Bakalım kaç fabrika bastığına da bağlı tabii ki. Bir adada bize kaç fabrika basmıştı bu. Şu an zaten bize bu dönüyor fabrikasını. Biz bunu göremiyoruz puppet'ımız olduğu için. Bakın militerinin çoğu bizde şu anda. O yüzden kendi militarisi gözükmüyor bunda. üç sivil ve altı dockyard'ı varmış. Bizim kaç sivilimiz var? kırk altı sivilimiz var. yedi de dockyard'ımız var. Bakalım artacak mı Integrate Puppet yapınca? Artmadı. Böyle de olabiliyor. Ama military olunca militarisini yüzde yetmişini alıyoruz Integrate Puppet'ta, haberiniz olsun. Bir puppet size, e, on military bassa kendi toprağına yedi tanesi size geliyor. Öyle bir güzelliği var, düşünün. Şu Federal Ekonomik Bank'a gideceğim. Consumer Good veriyor. Bir de bizim şu oyun başında anlattığı Kıvanç'ın kahve baronları var ya. Nerede o ya? Heh, burada. Bunu kaldırmak için o Federal Ekonomik Bank'a gitmemiz lazım. Bir de şunu alacağız. Tabii. B R'yi bakın. E, bazı focuslara gitmemizi istiyor bizden. Has completed focus yazıyor bakın orada gördüğünüz gibi. Ve bizde kahve baronları National Spirit'inin olmasını istiyor. Kahve baronları zaten var. Biz Federal Economic Bank'a gittik. Ministry of Work'a da gittik ve şimdi B R yüz on altı gidiyoruz. Economic Bank şurada. O debuff'ı kaldırmak istiyorsanız buraya iyi bakın ve iyi dinleyin. Ministry of Work şurada. B R yüz on altı da şurada yani. Şu sırayı bitirirseniz siz bu debuff'ı kaldırabiliyorsunuz. Şu focus, şu focus ve şu focus.
Ha, şuradan kendimize alüminyum.
Şimdi kahve baronlarını alalım.
Ha.
Yok, askeri fokus gideceğiz abi. Kahve baronlarını indirdim yüz P P'ye, yüz yirmi gün fight atacağız onlarla.
Tamam.
Adres verdik, geliyorlar, fight atıyoruz.
Evet. Evet, hoş geldiniz Sayın Edward.
Sizle demiştik. Galiba Fransa'nı Fransa sizden şikayetçi oldu. Bu konuda bir bilginiz var mı öncelikle?
Nasıl yani?
Yani bize gelip dolandırıldığını falan söyledi de biz de dedik öyle bir şey olmamıştır.
Bir saniye. E, pardon.
Dolandırıldık derken.
Ya önceki hükümetle bir şey mi ne imzalamışlar anlamadım.
Yani bizim önceki hükümetle bir şeyler imzalamışlar ancak bizim bunlardan haberimiz yoktu. Ve önceki hükümet gayet sorunlu bir hükümetti. Halkımız bizi seçtiğinde ise biz bu anlaşmaları feshettik. Çünkü mantıksız anlaşmalardı. Ve bizim tarafımızdan da <clears throat> en önemli yapılabilecek şey buydu. Sizin buna karşı sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Hı, anlıyorum. Yani bizden de French Guiana'yı almak istemiştiniz de o zaman da
Yani e, British Guiana'yı vermeniz lazım Sayın Edward. Biz size buradaki alüminyumları sağlayabiliriz.
vermemiz lazım.
Aksi takdirde aramızda bazı sorunlar yaşanabilir.
Neden vermem lazım anlayamadım.
Yani biz Güney Amerika halkını tamamen birleştirmek istiyoruz gördüğünüz gibi bazı hareketlerimizden anlayacağınız kadarıyla.
Evet. O toprağı size e, verebiliriz ama ve lakin formlamanız karşılığında sonra geri almamız lazım.
O yüzden e, yani e, formladıktan sonra geri verip vermemeyi biz düşünebiliriz aslında. Biz size alüminyum kaynaklarını sağlayabiliriz. Ve bununla beraber size bazı sivil yardımları da yapabiliriz.
Evet ama sağlayabilirsiniz ama ama ve lakin şu anda uçağa çok önem verdiğimiz için neredeyse Amerika'dan bile yirmi fabrika sivil alıyoruz yani. Siz düşünün.
İşte biz size bu sivilleri geri dönebiliriz bizden alüminyum aldığınız zaman.
Gereken bize alüminyum. Yani tek alüminyum kaynağım şu anda orası. Orayı size e, formlamanız karşılığında veririm. Sonra isterseniz size bir kira bedeli gibi cüzi bir bedel ödenebilir.
Anglosfer ister misiniz?
Yani bakın size güzel bir teklif geldi.
Şimdi böyle sorunca insan insan istemem diyemiyor ama tabii isterim. Neden istemeyeyim? Ama ve lakin bu benim için zorlu bir savaş olacak ve biraz da geç kalmış bir savaş.
Pek sanmıyoruz aslında biz Meksika'yı işgal ettiğimizde.
Evet, o zaman Anglosfer karşılığında size o topraktan daha fazlası bile yani
Yani ama Anglosfer'de sadece Amerika sizin olmayacak. Ortadan ikiye böleceğiz.
Amerika'yı ama bana Amerika'nın Texas kısmı gerekiyor alüminyum bakımından.
Şöyle yaparız. Ee, Amerika'yı biz alırız. Kanada'yı da bize verirsiniz. Biz Amerika formlarız direkt.
Evet, direkt Amerika formlarız.
Oha!
Ondan sonra size eksik olan kaynak olan topraklarınızı tekrardan veririz. Petrol olan Texas'ı size verebiliriz mesela koloniniz olarak.
<chuckles> Amerika direkt formlaması şu andan zor. Adası adasına savaşmanız gerekecek ve büyük ihtimalle dünya o sırada bir dünya savaşında olduğu için bu biraz imkansız bir gibi bir şey. Çok zor bir durum.
Neden? Amerika'yı kapitüle ettiğimizde tüm adalarına sahip olacağız zaten.
Evet ama ve lakin ha, Küba, Küba'dan Dominik'e, oradan Hollanda falan da.
Onlar kolay. Siz onları düşünmeyin. Biz onları hallederiz. Siz Amerika için bizimle konuşun. Bir de Kanada.
Yani biz Anglosferi kuralım, siz de Güney Amerika'yı kurun. Bence gayet makul bir anlaşma.
Yok, biz Güney Amerika'yı kurarsak zaten Anglosfer'e pek hevesimiz yok.
Amerikalılar bizden garantilerini çektiler.
Yani artık galiba durmanızı istiyor onlar da.
Ya bu umarım ya yani kötü bir tercih.
Gelsinler durdursunlar bir
Ancak dediğimiz gibi eğer bize Amerika'yı formlattırırsanız size tekrardan Kanada topraklarını ve Amerika'nın güzel topraklarını verebiliriz.
Benim
Özellikle fabrika kısmında.
Verebiliriz değil de veririz diye daha kesin konuşsak bence anlaşabiliriz.
vereceğiz.
Yani vereceğiz, evet.
O zaman bu anlaşma gayet makuldür bence de.
Bence de makul.
Evet, bunun karşılığında artık peki Guyana toprağını alabilir miyiz?
Hatta sizleri fraksiyonumuza alsak.
E, şu, hani şu anda bize Guyana toprağı kesinlikle lazım. Çünkü şu anda Guyana'yı size vermem demek eee, direkt uçak basamam anlamına geliyor. Yani isterseniz biraz zaman gösterin. Alüminyum kaynaklarını ülke içinde bir şekilde toplamaya çalışayım. O zaman o toprağın size geri dönüşü yapılacaktır. İzninizle ben ayrılıyorum.
Tamam, o zaman tekrardan görüşürüz.
Ee, Haiti Başkanı ile konuştum. Dominik pardon.
Evet. Neden fiction'ımızdan sürekli çıkıp duruyorlarmış?
Kendileri birleşmeyi.
Açıklayabilirler mi?
Yok, birleşmeyi kabul ettiler bizden. Ama e, şöyle Amerika formlarımız için onları birkaç aday diye edeceğiz bunun karşılığında.
Hmm. Tabii, güzel olur. Peki İngilizlerle artık görüşmüş topraklar alır mısınız? Ve bunun karşılığında şu puppet'ımızı da hemen politik puanla annexleyip ardından Hollanda'ya savaş açalım ve Hollanda'yı annexlemeye de çalışalım diye düşünüyorum. Çıkabilirsek eğer.